Tabii ki sen de namazlı, abdestli Müslümanı tercih edersin ama velev ki kafir olsun. Bir adam açlıktan ölecek. Kafir olsa yemek verilmez mi? Verilir. Hayır olmaz mı? Olur. Adam köpeğe su verdi de affoldu ya. Hem de fahişe kadın yani. Buhari hadisinde geçiyor bu. Fahişe bir kadın geldi. Kuyunun başına baktı. Köpek dilini çıkartmış, yeri eşeliyor. Yerin dibindeki serinliğe dilini dayamış. Kuyudan da su çekemez ki köpek. Nereden bulacak ip urgan? O kadın da geldi, başında örtü vardı yani artık şalı mı vardı, ne vardı? Pabucunu çıkarttı, pabucuna o şeyi, başörtüyü bağladı. Demek su yakın yerde. Fakat su yakında olsa köpek ona ulaşamaz ki. Oradan ona su çekti ve o köpeği içirdi. Feşekerallahu aleyhi fe gafarallahu aleyhi. Allah o fahişe kadına teşekkür etti ve onu bütün günahlarını <laughs> affetti. İsrailoğullarında oldu bu. Tabi ibrettir. Hadis-i şerifte bize de naklediyor. Yani dediler ya Resulallah işte köpeğe de su içirmekte sevap mı var? Buyurdu fî külli kebidin ratbetin ecrun. Her yaş ciğeri suvarmakta ecir var. Yaş. Yaş ciğer ne demek? Canlı. Bu gavur da olabilir, ezidi de olabilir, Hristiyan olur, Yahudi fark etmez. Açsa, açıksa, yanmışsa, tutuşmuşsa buna İslamiyet'te sevap vaat ediliyor yani. Bu yüzden bir adam malını sırf hayırlara harcarsa, ama mesele nedir? Desinler, beğensinler falan, cömert desinler olmayacak. Ve kasade bizalike. Deminki maddede işte görüntüde itibar kazanmak için, övgü kazanmak için, insanların kalbinde yer kazanmak için verdi. Mühim yerlere verdi. Önemli işler yaptı. Fakat orada bunları anlatmıyor. Allah için olursa dememişti orada. Onun için orada ne dedi? Dünya ehli yine bunlara itibar eder dedi. Ama ahiret ehli nezdinde itibarı yoktur dedi. Ama şimdi başka şey söylüyor. İkinci maddeyi söylüyor. Malı sırf hayra ve takva yollarına harcarsa, hayır yollarına harcarsa ve kasade bizâlike Allah'e ve kasade kastederse bizâlike bununla Allah'ı Allah'a kastederse, yani Allah'ın rızasını hedeflerse, davet dârel ahiret, ahiret yurdunu kastederse, yani cennete girmek, Allah-u Teala'nın cemalini görmek, kâne fazileten, hiç şüphesiz bu ne olur? Elbette fazilet olur. İndel külli, bu herkese göre fazilet. Buna gavur da efendim muteber der, Müslüman da beğenir, dünya ehli de beğenir, ahiret ehli de beğenir. Bir külli hal, her halükarda. Yani her durumda bu mal bu adama sevap ve fazilet kazandırır. Ve men her kim ki kâne oldu ve metâ ne zaman ki kâne oldu sahibi, malın sahibi, mümsiken tutucu, lehu malı, gayra müveccihihi, malı yönlendirmeyici, nereye vücuhehu, gerekli yerlerine yönlendirmiyor parayı.